Sağlıklı Hayat videolarına hoş geldiniz. Bu videoda, aralıklı oruç yaparken göbek yağından kurtulmanıza yardımcı olacak yöntemleri konuşacağız. Önce ufak bir örnek vererek şeker ve yağ depolarının nasıl çalıştığını açıklamak istiyorum. Ortalama bir kişinin karaciğerinde yalnızca bin yedi yüz kalori değerinde şeker depolanabilir. Buna karşılık, vücudunda yüz bin kaloriye yakın yağ rezervi bulunur. Yani, şeker depolarımız, yağ depolarımıza kıyasla yaklaşık elli sekiz kat daha küçüktür. Bu da bize şeker yerine yağ yakmanın çok daha büyük bir enerji kaynağı sunduğunu gösterir. Peki, şekerden yağ yakmaya geçmek için ne yapmak gerekir? Esas olarak insülini düşürmeliyiz. İşte aralıklı oruç ve düşük karbonhidrat ipuçlarının tek gayesi budur. İnsülin, bedenin yağ depolamasını tetikleyen hormondur. Onu baskılayarak yakıt kaynağımızı yağlara kaydırırız. Elma sirkesi kullanmak. Bir bardak suya iki yemek kaşığı elma sirkesi eklemek, insülin ve kan şekerini düzenlemede çok faydalıdır. Çünkü elma sirkesi, yemeğinizdeki karbonhidratların kan şekerinizi ani sıçratmasını engeller. İnsülin seviyesini düşürmek, kilo vermenin önündeki en büyük engeli kaldırır. Bu uygulamayı günde bir veya iki defa yapabilirsiniz. Düşük karbonhidrat aralıklı oruç kombinasyonu. Aralıklı oruç, insülini baskılamanın etkili yoludur. Buna ek olarak, karbonhidratı da azaltırsanız sonuçlar çok daha hızlı gelir. Çünkü karbonhidrat alımı yüksekse, insülin yine fazla salgılanır. Düşük karbonhidratlı öğünler, oruç saatlerinde yaşadığınız açlık hissini de azaltır. İştahınız düştüğünde, programı sürdürmek kolaylaşır. Başlangıçta daha yüksek yağ almak. Ketojenik beslenmeye veya düşük karbonhidratlı bir düzene ilk kez geçiyorsanız, öğünlerinizde sağlıklı yağ oranını artırın. Bu sayede bedeniniz şeker yakmaktan yağ yakmaya geçerken zorluk çekmez. Birkaç hafta içinde iştahınız gözle görülür biçimde azalacaktır. O noktada, öğün başına eklediğiniz yağ miktarını biraz azaltabilirsiniz. Vücut böylece kendi yağ depolarını daha çok kullanır. Uyku kalitesine ve stres yönetimine odaklanmak. İyi uyku almadığınızda, stres hormonu olan kortizol yükselir ve kilo vermeniz zorlaşır. Klasik bir egzersiz rutini bile bu sorunu tam çözemeyebilir. Onun yerine, ev içi veya bahçede yapılacak ufak tefek işler, doğayla iç içe uzun yürüyüşler, zihninizi rahatlatarak stresten kurtulmanıza yardımcı olur. Üstelik amaçsızca aynı yerde koşmaktan daha verimlidir. Böylece hem psikolojinizi düzeltir hem de daha keyifli vakit geçirirsiniz. Aç karnına egzersiz. Araştırmalar, aç karnına yapılan antrenmanın yağ yakımını artırdığını gösteriyor. Bunu haftada en fazla iki kere yüksek yoğunluklu egzersiz şeklinde uygulayabilirsiniz. Çok fazla yıpratıcı antrenman yapmak da ters etki yaratabilir. Aralarda dinlenme günleri koyun ve bu günlerde uzun, sakin yürüyüşler yapın. Bu yaklaşım, insülin seviyesini düşük tutarak yağ yakımını destekler. Daha fazla deniz tuzu almak. Aralıklı oruçla birlikte su kaybı yükselir, bu da tuz ve diğer elektrolit eksikliğine yol açabilir.
Tuz düzeyiniz düşükse kendinizi halsiz, yorgun veya uykusuz hissedebilirsiniz. Özellikle geceleri, tuz eksikliği kesintili uyumaya neden olabilir. Bu yüzden yemeklerinize biraz ek deniz tuzu ilave etmek, vücudun ihtiyacını gidermeyi kolaylaştırır. Aç olmadıkça yememek. En önemli ipucu bu olabilir. Vücudunuz, aralıklı oruca adım adım alışacaktır. Bırakın kendisi tempoyu belirlesin. Eğer aç değilseniz, sırf saat geldi diye yemek yemeyin. Kimi insanlar uzun süre aç kalabilir, kimileri daha kısa sürede acıkır. Bedeniniz yağ yakmaya başarılı biçimde geçtiğinde, zihinsel açıdan da enerjik ve mutlu hissetmeniz gerekir. Eğer böyle hissetmiyorsanız, tam adaptasyon sağlanmamış demektir. Biraz daha zaman tanıyıp ipuçlarını uygulamaya devam edin. Artık tüm bu ipuçlarını öğrendiğinize göre, sırada beslenmeyi nasıl planlayacağınız var. Konuyla ilgili detaylı bir videoyu buraya ekliyorum. İzleyip öğrendiklerinizi hızla günlük yaşamınıza adapte edebilirsiniz. Unutmayın, insülini baskılayan ve yağ yakımını destekleyen her adım sizi göbek yağlarından uzaklaştıracaktır. İlerleme kaydettikçe deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı Hayat Videoları kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda paylaşılan tüm bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır ve yalnızca farklı bir bakış açısı sunmayı hedeflemektedir. Sunulan içerikler tıbbi teşhis, tedavi veya reçete yerine geçmez. Kanalımızda yer alan bilgiler, internet kaynaklarından ve yaşanan tecrübelerden derlenmiştir. Kesinlikle bir sağlık profesyonelinin doğrudan önerisi olarak değerlendirilmemelidir. Mevcut bir sağlık sorununuz varsa, tedavi ve sağlık uygulamalarınızı değiştirmeden önce mutlaka bir doktora veya uzman bir sağlık profesyoneline danışmalısınız. Videolarımız hiçbir tıbbi muayene, teşhis veya tedavi sürecinin yerini alamaz. Kanalımız ile izleyiciler arasında herhangi bir doktor-hasta ilişkisi oluşturulmaz. Kendi kendine teşhis koymak veya herhangi bir sağlık durumunu tedavi etmek için yalnızca bu videolara güvenmeyiniz. Sağlık konularında her zaman bir hekimin veya yetkili bir sağlık kuruluşunun görüşüne başvurmalısınız. Kanalımız, bu video veya kanal aracılığıyla edindiğiniz herhangi bir tavsiye, bilgi, hizmet veya üründen doğabilecek sonuçlardan sorumlu değildir. Sağlıklı günler dileriz.